Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim e, levrek balığı. Genellikle evde fırında yaparım. Çok lezzetli olur. Tarifini kanalımda daha önce de paylaşmıştım. Çok beğenilmişti. Bugün bağ evinde e, kuzine sobada odun ateşinde pişirdik. Fırında da nasıl pişirilmesi gerektiğini yine püf noktalarıyla anlatacağım. Öncelikle balıklarımızı güzelce yıkayalım. üç tane levrek balığı almıştık. Evde fırında pişirecektim. Fakat son andaki bir karar değişikliğiyle komşumuzun zeytinliğindeki bağ evinde pişirmeye karar verdik ve iki tane daha balık ilave ettik. Kuzine sobada odun ateşinde gerçekten çok lezzetli oldu. Püf noktalarına dikkat ederseniz fırında da aynı şekilde aynı lezzette balık pişirebilirsiniz. Şimdi balıkları tuzluyorum. Her birinin üzerine birer tatlı kaşığı dolu dolu tuz döktüm ve içini dışını elimle iyice tuzluyorum. Tuzunun çok olduğunu düşünmeyin. Balıkların biraz suyunu süzdüreceğiz. Suyla beraber tuzu da süzülecek. Hatta tuz oranını biraz daha artırabilirsiniz. Balıkların içini dışını güzelce tuzladım. Üzerlerine bir tane iri sarımsağı ince ince doğruyorum. Eğer küçük sarımsak kullanacaksanız iki tane doğrayabilirsiniz. Balığa sarımsak aroması yakışıyor. Ee, bekledikçe sarımsağın aroması e, balıklara geçiyor. Hatta böyle içine de birer ikişer tane koyun. Açık taraflarını aşağıya gelecek şekilde süzgece koydum. Yaklaşık iki saat süzdüreceğim. Siz de en az bir saat süzgeçte bekletin. Patates ve soğan balığa çok yakışıyor. Ben iri boy beş tane patates ve iki tane de kuru soğan kullandım. Siz de balığınızı miktarına göre ya da yiyeceğiniz miktara göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Patates ve soğanları soyup güzelce yıkadım. Şimdi süzülen balıkların son aşamasına geldik. Balıkların üzerine çizikler atıyorum. Böyle büyüklüğüne göre dört beş tane atabilirsiniz. İster tek yönlü atın, isterseniz de iki tarafına atın. Dediğim gibi biz sonradan iki balık daha ilave edip beş tane balık pişirdik. Balıklar yaklaşık iki buçuk kilogram. Soyup yıkadığım patatesleri pişireceğim tepsiye ince ince doğruyorum.
Patateslerin lokum gibi olması için çok kalın doğramıyorum. Yaklaşık üç milim kalınlığında doğradım. Patateslerin üzerine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı gezdirdim. Siz de patatesin miktarına göre yağ miktarını ayarlayın. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip hepsini harmanlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra patatesleri tepsiye yaydım. Bir kaseye bir çay bardağından biraz eksik zeytinyağı aldım. Dolu dolu bir çay kaşığı karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı da dağ kekiği ekliyorum. Siz normal kekik de kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Acı sevenler pul biber de ekleyebilir. Şimdi balıkları tepsiye alacağım. İlk balığı aldım. Üzerine yağlı sostan sürüyorum. İki tarafını da güzelce yağlayalım. Daha önce doğradığım sarımsakları üzerine arasına lezzet vermesi için koyuyorum. İki tane kuru soğanı da yine ince ince doğruyorum. İsterseniz havuç, domates de ekleyebilirsiniz. Doğradığım soğanları da balıkların üzerine arasına koyuyorum. Balıkların ağır kokusunu almak için dört beş tane kuru defne yaprağı koyuyorum. İsterseniz biberiye de koyabilirsiniz. Artık balıklarımız pişmeye hazır. Balıkları bahçeye indirdim. İki tane limonu da ince ince dilimlemiştim. Pişerken limon balıklara acılık verebilir. O yüzden en son ekleyeceğiz. Kuzine sobayı daha önceden e, yakıp ısıttık. Isınan sobaya balıklarımızı koyduk. Ara ara çevirerek altı üstü iyice kızarana kadar pişireceğiz. Eğer fırında pişirecekseniz fırını alt üst ayarda iki yüz dereceye getirin. Yarım saat pişirin. İçi çeke çeke pişsin. Daha sonra iki yüz elli dereceye getirip üzeri kızarıncaya kadar on beş yirmi dakika daha pişirin. Bu arada limon dilimlerini de en son on dakika kala koyabilirsiniz.
Sobaya odun atarak pişirmeye devam ediyoruz. Balıkları yine ara ara çeviriyoruz. Balıkların üzeri hafif kızardı. Ben şimdi limon dilimlerini ekliyorum. Yaklaşık on dakika daha pişirdik. Balıklar pişene kadar havada karardı. Gün ışığı olmadığı için, e, görüntü çok net değil. Ama, e, dediğim gibi balıklar çok güzel nar gibi kızardı. Yanına da bolca salata yaptık. Balıkla beraber pişen patates ve soğanlar da inanın çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Şöyle balığın nasıl piştiğini yakından da göstereyim. Halen çok sıcak. Dediğim gibi aynı yöntemle fırında da pişirebilirsiniz. Daha önce paylaştığım video çok beğenilmişti. Deneyenler çok memnun kaldı. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tabii ben levrek pişirdim ama diğer büyük balıkları da aynı yöntemle pişirebilirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.